Chat. O zaman bak yarın VR yayını yapacağız dedik. Böyle yapacağız ha.
Yayını mı yapacağız?
Evet öyle dedik chat'e.
Ha.
Onu da mı yalanla sıkıyoruz? Kanka bak şu nasıl kalmış Emir bak.
Tamam böyle kalsın kalsın kalsın.
Emir.
<laughs> Çek çek.
Emir.
Senin ayaktaki halini için ayarlamış ama değil mi? Doğru.
Oğlum niye
Çek sen onu yaklaştırıp Yaklaştırıp çek bir.
Ayarla bakayım bir ya.
Emir.
Eko var. Eko var. Oo.
Lan lan oğlum lan.
Oğlum ciddi oldu ama harbi sihirbazlık gibiydi amına koyayım.
Sihirbazlık gibiydi lan.
Otur bakayım bir.
Eray bu gerçek mi lan?
Yok ya
Var ya. Emir.
Kanka ışığı şey yapman lazım. Işıktan dolayı bak gölgelendirme oldu.
Böyle biz böyle yaparken bu kadar iyi durmuyordu.
Evet kanka.
Bir de ışığı düzeltmen lazım. Şu an çok havalı oldu. Eray bir de harbi ışığı ayarla.
Ya ellemiyorum
Yapman lazım.
Oğlum aşırı havalıydı amına koyayım.
Yayınlar hala artık öyle mi abi?
Evet yayınlar bundan sonra böyle. Dur ışığı da ayarlıyorum.
Kimdi? Ludwig miydi lan o çocuk?
Ya o kim ne alaka amına koyayım ya. Oldu mu? Teco.
Kendi Eko var kanka şey o sahnede Eray kamera mikrofonu kapasana.
Pardon. Ha kapadım. Oldu mu? Yok. Ha kapadım.
Ya.
Oldu mu?
Oldu la.
Eray senin saç kalmamış lan.
Hı, tamam ses oldu. ses oldu.
Niye onu istedin o zaman oğlum?
Işığı ayarladın mı? Ha oldu şu an.
Abi olması kameranı bir ufak aşağısını aşağıdaki boşluk bozuyor.
Tamam,
Bak bir de şöyle bir... He?
Kameranı birazcık aşağı çek.
Şey kamerayı sağ alta yerleştir bak sağ altta çizgi şeklinde şey gözüküyor.
Tam oldu.
Ha.
Nasıl?
<laughs> Oğlum çok iyi oldu lan harbi beklediğimizden iyi.
Şu monitöre bir öpücük konduracağım şimdi ha.
Eray şey yap, chat'i öp bakayım. Ekranı chat'i al, chat'i öp.
Oğlum thumbnail'lar için Eray'ı kırpmalarına gerek kalmadı lan. Eray kırpık var artık amına.
Harbi thumbnail pozu da ver.
Ananı sikeyim saksıya oturdum bir anda lan yanlışlıkla. Ne oldu amına koyayım?
Ne yapıyorsun amına koyayım, kaldı öyle.
Ha. Oğlum bundan sonra yayınları böyle yapsak lan. Bana donate atsanız abone falan.
Şu an arkanda biraz şey var. Niye öyle acaba?
O artık şey mi
Karıncalanma var.
Ne?
Arkanda biraz karıncalanma var. Niye acaba?
Why?
Işık, ışık, ışık.
Işıktan galiba.
Bir de çok büyük şey o yüzden.
Ama dur.
Biraz.
Evet.
Oldu mu? Karıncalanma.
Kısacaksın onu.
Çok büyük ya şu an kameran. O şeyden efektlerden şey ayarından yapacağım büyük ihtimal. Derinlik ayarı yapmıştım ya ben.
Bundan sonra böyleyiz o zaman.
Abone oldu adam.
Eray.
Nasıl? He.
Kanka Speed gibi bir anda arkaya fırlasana.
Abi ne alaka kellik chat ben sana... Abi.
Kanka koltuktan zıplayıp fırlasana arkaya.
Abi şu an- Abi biraz önceki kelliğimle aynı ya.
Eray, Eray.
Neyi kelliğimi gördünüz yine ya?
Eray yeşil kıyafetin var mı?
Hayır üzerim bir şey oluyor.
Ne oluyor?
Olmaz öyle.
Hadi yeşil kıyafet ne olur yeşil kıyafet giy.
Bitireyim mi?
Ola biraz. Hayır hayır.
Eray ne olur?
Ya- Ya işte Batuhan 12 aylık abone olmuş.
Sadece kafan kalsın. Yeşil boğaz değil.
Eyvallah Batuhan kardeşim benim.
Oğlum şu niye sadece kafan gözüküyor ya?
Niye kardeşim, rahatsız mı oldun? Yarrak beyinli.
Amına koyayım evet.
Adama sikerim belanı ha.
Adamım zaten, sikemezsin belamı. Düzelt şunu.
Yok yok, giymeyeceğim abi. Mal mal şey çıkartmayın. Şu an bu bunun olayı değil zaten ya.
Abi, ben
Ya sus bir amına koyayım sen de bir şey karışma ya.
RP'yi de böyle yap bence. Ama Çok ayar oldum ya.
Allah Allah.
Kare şeklinde gözüküyor ışıktan.
Evet, o niye öyle oluyor?
Az önce gözükmedi. O şeyden, efektlerden o chroma key'e girip oradan şey yapman lazım.
Ben
Ney?
Ayarını yapman lazım.
Eray şu an kameran zoom'da olduğu için çok detaylı görüyor büyük ihtimalle arkayı. O yüzden karıncalanıyor. Onu bir ufalt eğer olmazsa.
Bir tık uzak yapsana.
Yok, ışığı biraz değiştir. Mesela sağdaki Elgato açık mı?
Aa, onu açmadık. Dur.
Evet, seçtiğimiz ışıkla alakalı.
Aç bakayım onu.
İstediği kadar büyütsün.
Işıktan ışıktan istediği kadar.
Ananın amı Emir, ananın amı.
Ha şimdi oldu bak.
Aha güzeldi lan ama.
Geçen böyle, hayır geçen böyle ayarlamıştık o yüzden.
Güneş doğdu soldan oğlum.
Ama böyle Eray.
Kanka gözün sikecek ama yapacak bir şey yok yani.
Böyle yapman lazım.
Eray sen hep bıraksana lan, daha net daha tatlı oldu amına
Oğlum bir şey diyeceğim.
Oğlum çok garip, sanki var ya monitöre çıkacak gibisin şu an.
koyayım.
Çok garip hissettim.
Evet.
Yumruğu vuracağım bir tane şimdi.
Beyler sikimi açayım mı lan böyle?
Her şeyine kadar geliyorum amına koyayım. Bütün her şeyin çok detaylı gözüküyor.
Oğlum ben böyle daha mı yakışıklı oldum lan?
Bilmiyorum Eray.
Oğlum dişlerin senin, Eray senin dişlerin beyazmış amına koyayım.
Kedi tüylerini soyuyorum.
Abi benim beyaz zaten, ışıktan dolayı öyle Sercan'ım ya.
Kanka beyaz ışık vuruyor ya tüh.
Oğlum Allah Allah.
Dişlerini göster bakayım.
He?
Ya Eray uzaklaş biraz kanka, yemin ediyorum daraldım ya.
Dişlerini göster.
Uzaklaş biraz amına koyayım.
Kendimi çok baskı altında
Sen samimiyet gider diye çirkin mi olmaya
Kanka vallahi
Ya.
çalışıyordun?
Tişörtümde yeşillik var. Aa, memem gözüküyor.
Aa.
Evet.
<laughs> Tam güzel oldu.
Önder yazıyor.
Bir şey diyeceğim. Garry's Mod şimdi ben hangi server'a gireceğim beyler?
Orada <laughs> Windows gözüküyor.
O server'ın şeyi falan var mı?
Kanka IP'si var da Gmod'u başlatmadan önce X64 64 yapsanıza.
Aa dur. Whitelist'i almadım. Yaptım. Onu yaptım. Whitelist almam lazım. Öyle bir şey dedi.
Evet, doğrulama kanalından doğrulama yapman gerekiyor.
Arkadaşlar bu samimiyet mi değil mi ona göre? Biraz önceki samimiyetti. Bu samimiyet mi?
Eray, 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 Eray. Çabuk özeline bak. Tıkla şuna. Discord özeline tıkla. Kanka Efe Uygaç'ın giydiğini getirelim mi sana? Bunu giy.
Bir daha giyeyim mi?
Evet.
Ya Sercan benim memcükler falan. Oğlum bir şey söyleyeceğim. Bunu nasıl...
Oğlum var ya bak.
Oğlum ne garip hissediyorum. Oğlum çok garip hissediyorum. Yana bak lan.
Oğlum çok güzel olacak Eray. Çok güzel olacak. Bak bunu giyelim. <laughs>
Tamam sen de böyle giyineceksin ama.
Ben nasıl böyle giyeceğim? Bir tane alacağız.
Tamam Sercan pembe giyecek Eray, sen yeşil.
Bir tane. Hayır. Sercan da yeşil giyecek.
Tamam abi, bundan sonra yayınlar böyle chat. Okey mi size bu uyar mı?
Ben alışamadım ya.
Böyle böyle.
Eray Felix.
Oğlum böyle de şey lan, sivilcelerin bile belli oluyor amına koyayım. Ne yapacağız?
Kanka çok net, çok güzel duruyor.
Harbi çok güzel. Şimdi Oğlum, Bayağı iyi oldu.
İyi güzel olmuş harbi.
Ben ekranda Eray hariç bir yere bakamıyorum.
Yani arkadaşlar VR yayınlarını bu şekilde yapacağız. Ben size dedim ama bunu güzel bir şekilde halledeceğiz diye.
Kalkıp ayağa uzaklaşsana birazcık.
Geçen Sercan abime ve Emir abime de teşekkür ederiz. Onlar ayarladılar bu arada.
Teşekkürler Sercan Hobbit.
Estağfurullah, ne demek, ne demek, ne demek. O gün Ütopya Hobbit'em oldum o gün. VR'ı kurdum, şey yaptık. Green screen'i yaptık.
Benim pek emeğim yok.
Şunu da bir el atsan.
Hobbit, daha büyük Hobbit, daha büyük Hobbit.
Estağfurullah, estağfurullah. VR'ı
Emir'im geldi, şey yapsana gelsene.
Eray bu açıya götün anca sığıyor işte.
Gelip ben mi alacağım? 50 lira fazla verdik ya pezevenk, getir işte ama.
50 lira bir farkla.
Getirme ücreti o.
Oyun konsol gibi oldu amına koyayım.
Oğlum çok kötü efekt, video efekti gibi kanka bu şu an.
Oğlum arkasına çok garip. Eray bir
Bir de benim şeye bak. Bir de benim şeye bak green screen'e.
Eray abonelik falan istesene, tam o kıvamdasın. Abonelik isteme
Arkadaşlar hadi bak, dur bir dakika.
Stick Wars vardı ya, bilgisayarda savaşıyordular.
Haydi bakalım chat. Şu an herkes abone olursa güzel hediyelerimiz var hocam. Buyurun gelsin. Bakalım bizi nereden arayacaksınız? Hadi bakalım gönderin.
Eray bir 9 tane 9 yapsana.
Bildiğiniz yarrak.
Yarrağı bildiniz.
Green screen alıyorum ben. Yarın
Hadi ya.
Abi inanılmaz garip oldum ya.
Oğlum ben çok gariban hissettim. Eray baksana benim.
Emir bir ayağa kalksana.
O bunu yapay zeka zaten.
Oğlum benim niye green screen normal? Benim niye green screen?
Bakayım sizinkilere.
Kanka Hobbit'e bak.
Hobbit tükürükle yapıştırılmış.
Dur abi bakayım.
Oğlum WhatsApp'ta stickerlar var ya Hobbit, onun gibi amına koyayım.
Sticker oluşturma gibi.
Stickerlar gibi amına
Ya orospu çocukları size dedim ki bak size dedim ki bu böyle olma. Bunlar ne diyor biliyor musun chat? Nvidia Broadcast'ten yap diyorlar. Olmuş mu bu amına koyayım şu an?
Eray kendini bizim ortamıza alsana.
Oğlum,
Kendini bizim ortamıza al abi. Dur.
Aldım.
Dur bekle.
Evet arkadaşlar, solumda gördü, pardon sağımda gördüğünüz orospu çocuğu değil, bu da diğer orospu çocuğu. Hadi bakalım. Hasan ışık aç ışık. Dur. Lan gözükmüyor Seco, gözükmüyor.
Sesi green screen değil ki, evi karanlık amına koyayım. Ha.
Bu mu kanka sizin yani istediğiniz? Bu ne kanka, ürün yerleştirme yayını. Dur bir dakika.
Kanka bu ne?
Sercan.
Oğlum bir şey diyeceğim.
Bir müziği açıyorum bir dakika.
Solunda şeytan sağında melek gibi oldu.
Sercan hareketler yap. Evet arkadaşlar, bir alana ikincisi bedava. Hadi bakalım.
Hobbit'te Sercan'ın dans etmesi lazım.
Beyler dans dans aynen.
Çevir, çevir ben.
Zaten Hobbit gibi dans ediyor. Hobbit gibi.
Şimdi sırada Sercan Zurna, buyurun. Hoş geldiniz tekrardan. Evet, yayınımıza bağlanan Ayberk Babur var galiba.
Merhabalar merhabalar. Nasıl gidiyor?
Merhabalar hocam, nasılsınız?
İyiyim, öncelikle Burdur'dan bağlanıyorum.
Tamam.
Soruyu alabilir miyim?
Soruyu alabilirsiniz tabii ki de. Niyazi Küçük'ün doğum tarihi nedir?
Niyazi Küçük 1999.
Doğru bildiniz Ayberk Bey.
Teşekkürler, teşekkürler.
Sercan Zurna sen de. Ne yapıyorsun? Genç sen mi yapıyorsun? Evet arkadaşlar, yani bu VR setup'ını güzel bir şekilde ayarladık. Bunu yapacağız. Sercan bir şey söyleyeceğim. Senin acil bunu alman lazım kanka. Sercan.
O konuşuyor sana, bakmıyor ki adama.
Sercan.
Kanka sakallarındaki beyazları bile gördüm Eray ama.
Sakalında beyazlık mı var lan?
Sakalında beyaz mı var lan senin, yoksa Snape'in tüyler mi onlar?
Yok lan. Beyaz yok.
Hobbit.
Ha.
Ben bunları getirecek miyim şimdi?
Kanka 50 lira fazladan attım. Boşuna mı attım abi? Getirme ücreti işte.
50 liranı vereyim içine.
Ya yeter ya chat, hadi bu yarına ya. O zaman dur, sihirbazlığı yapayım mı bir daha? Dur. Bedava atak.
Emir ayağa kalksın diyor. Oğlum ayaktayım ya. Anlasanız o götü.
Evet. Oğlum ne gözüküyor lan?
Oğlum senin oraya.
Sen niye sikini tutuyorsun? Ya sen engellediğin çocuğa döndün kanka.
<laughs>
Orospu çocuğu Sercan. Dur dur. Dur bakayım Sercan, dursana böyle.
Sercan gel. Sercan gel. Sercan gel.
Sercan senin Allah belanı vermesin Sercan. Sen var ya.
Sercan çabuk çabuk.
Sercan boydan girsene araya kafayla.
Oğlum bu nasıl bir yayın kanka, bunlar efekt mi gerçek mi? Bunlar animasyon mu, bizim çocuklar mı?
Beyler soran olursa yapay zeka deyin.
Nasıldı?
İyiydi.
Hadi. Ne oldu lan Baran, kıskandın mı? Göt verenin piçi.
Senin Kıskanayım ya.
O neydi ya?
Kocan mıyım ben seni?
He ne oldu? Kıskandın değil mi setup'ımı? Piç.
Kameraman oldu ya.
Kardeşim, burada kamerası olmayanlar var ya. Ben niye kıskanayım?
Kamerası olmayanlarla alakası yok. Senin VR setup'ın var mı?
Senin setup'ın yok. Ezik.
Bak.
Ezik piç.
Chat, Bak Bak bu birincisi, tamam mı?
Al bak. gör. Gözünle gör.
Şimdi bana Emir'in önerdiği setup'a bakın şimdi bak. Hazır mısınız?
Hayır, en kötü yaparız öyle yaparız dedim. Öyle onu önermedim.
Bak dur.
Fiyat performans misali.
Bak şimdi Emir'in önerdiği performans şeye bakalım şimdi. Değiştirme hocam.
Bak
Emir nereden ayarladık bunu? Video. Tamam bu. Ne yapıyordum şimdi Emir buradan sonra?
Arka plan kaldırma işte. Oğlum bu değişmiş sende, dur o neydi ya? Al al Baran, al bir tane.
Twitter'ı kontrol edeyim bakayım bir.
Emir.
Oynayak mı şimdi? He.
Nasıl oluyor bu?
Eray gitti.
Kanka sanal arka plan.
Tamam.
Onun solundakine tıkla, sanal arka planın solundakine.
Senin Allah belanı versin. Yani. Buna ne oldu? He.
<laughs> sol taraftan aç bak, sanal arka planın solundan aç.
Tamam şimdi Sanal arka plana tıkla, seçeneklere gelecek bak.
Aynen, aşağı doğru açılacak o. İçi açılacak onun.
Dur. Tamam.
Oradan arka plan kaldır var aşağıda.
Ha. Emir'in önerdiği setup da bu.
Gayet okey bu arada.
Gayet beleşe olabilecek maksimum buydu.
Bir şey diyeyim mi? Hayır, en kötü bunu yaparız dedim. Okey oldu gayet.
Ya siktir git kanka. Nasıl daha iyi? Chat kaç şey?
<laughs> Chat daha iyi diyor bu arada.
Daha iyi oğlum. Daha samimi.
Ya hayır ya.
O ne öyle la, enayi gibi.
Aynen öyle, biraz para vereceksin değil mi bunlara?
<laughs>
Sercan bak benimki daha havalı.
He.
Neyi var ki ekstradan?
Gözleri var.
Oğlum seninki Master Yi gibi harbiden.
Master Yi gibiyim oğlum. Oynayak mı?
VR bugün değil.
Tamam.
Yarın.
Ananın amı.
Sik.
Kapat.
Oğlum şey, RP'yi de onunla yapaydın ya ben.
Yok hayır.
Yok hayır.
Şimdi biraz seks ortamı hazırlıyorum size chat. Heh. Tamam. Nasıl seks ortamı? Ha, bu da ayrı bir ama hava bir. <laughs>
Sercan tipini
Bu ne? Ya Sercan senin Allah belanı versin ya. Harbiden bu ne oğlum ya? Ya biz bunu bunun için almadık. Amına koyayım <laughs> ya kanka.
Osman
Önlü arkalı bak.
Osman'ım.
Osman ağzına veriyor Eray.
Ben yok ya, bu ekipten ayrılıyorum beyler. Görüşürüz. Nerede bu kadar?
Oğlum nereye gideceksin lan, nereye gideceksin?
Bu sistem hesabını bağlıyoruz değil mi Sercan? Şeye, Gmod şeyine.
Evet.
Ahmet çekiyorum seni ya.
Yani chat harbiden beğendiniz mi peki? Bence dedim ki VR yayınlarını böyle yapalım. Hem daha komik olur hem daha eğlenceli olur diye dedik.
Harbi çok güzel olmuş bu arada.
Ve bizimkilerle birlikte yani Ebo falan da oynayacak zaten. Böyle Phasmo olsun. Onlar VR'da hani korku oyunları falan da oynayacağız yani. Hani o bir yayın olmayacak yani.
Şu an VR olan 4 kişiyiz
Öyle söyleyeyim.
Kanka bak.
galiba değil mi? Şey server
Aha.
Ben sana bir korku yayını hazırlıyorum.
kurulu.
Kostümlü.
Of.
Siktir.
Kanka çabuk.
Kanka şey Devour da var. Devour'da oynayacağız.
Devour'da oynayacak. Şimdi
Onu oynamam.
Oynayacağız.
kanka The Exorcist Legion VR var.
Sercan o çok korkutucu lan.
Yaz. Sana rahibe kostümü alıyoruz.
Ah siktir.
Tamam mı? Rahibe kostümüyle sen VR oynuyorsun.
Ben oynarım.
Tamam. Ben sana nereden satın alacağını göstereceğim.
Tamam. Tamam.
Server'ın benim şey geldi.
Ya Sercan sen bana kesin var ya dantelli falan alacaksın onu. Ben yok kabul etmiyorum ya.
Zaten içten dantelli. Biraz mavi yeşillikler olacak. İçin gözükecek. Onda sıkıntı yok.
Şimdi direkt Gmod mu giriyorum?
Ama dur, geri moda girmeden önce şey